Merhaba arkadaşlar, ben Çağan. Bugün sizlerle bir şey göstereceğim. Ne göstereceğim? Bazı oyunlarda hani reklam oluyor, onu nasıl kapatacaksınız onu göstereceğim. Öncelikle oyunumuzu açıyoruz. Bir dakika, şimdi şöyle bir şey yapayım. Oyunu kapatıp tekrar açayım. Bakalım internet bağlantımız var mı? Şu an var. Source diye bir oyun var. Yani reklam olan herhangi bir oyuna giriyoruz. Gördüğünüz gibi reklamlar çıkıyor. Gördüğünüz gibi aşağıda bir Maxon reklamı çıktı. Bu nasıl kapatacağız? Tabii ki de Wi-Fi kapatacağız. Bunu bilenler kesin vardır. Bilmeyenler için göstereceğim. Sonra kapatıyorsunuz. Yani uygulamayı sonlandırıyorsunuz ve bir daha açıyorsunuz. Gördüğünüz gibi bir şey kalmamış ve oyununuzu oynuyorsunuz. Bu kadar. Arkadaşlar ayrıyetten sonra interneti açıp oyununuz bitene kadar oynayabilirsiniz. Yine reklam çıkmayacaktır ama eğer uygulamayı sonlandırıp bir daha girerseniz bu sefer bitecek, yine reklam açılacaktır. Bir sonraki videodan sonra geldik. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Bay bay. Hoşçakalın.